Hepinize merhaba dostlar. GTA 5'te 4K Redux modunun 3095 sürümünde nasıl otomatik bir şekilde kurabileceğinizi göstereceğim. Çok kısaca Redux modundan bahsedeyim ve arkada görselleri geçsin. Redux modunu yaptığınız zaman şu an ekranda gördüğünüz şekilde grafikleriniz olacaktır. Tabi sadece bu grafiklerle ilgili bir şey değil. Oyunun oynayış biçiminin de, oyunda bulunan yayaların davranışları, arabaların hızları, yol tutuşu gibi birçok şeyi de etkileyen, son yıldıza ulaştığımızda artık askeriye geliyor Redux modunda. Bu gibi şeylerin olduğu bir mod. Bu arada dostum, Instagram adresimi takip edersen çok çok memnun olurum. Gelirsin bir selam çakarsın. Aleyküm selam şimdiden. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi modla ilgili önemli bilgilendirmelere geliyorum. Birincisi, bu sadece 3095 sürümünde çalışan bir mod. Oyununuzun sürümüne nasıl bakacağınızı göstereceğim. İkincisi, oyununuzun orijinal olmasına gerek yok. Sadece sürüm uyuşması gerekiyor. Üçüncüsü, bu modla GTA Online'a giremezsiniz. Girmeye çalışsanız bile giremeyeceksinizdir ama yine de girmeyi denemeyin. Diğer bir soru, oyunu kastırıyor mu? FPS düşüşü yaşatıyor mu? Yer yer %10 düşürdüğünü söyleyebilirim. Eğer GTA 5'i normalde de 30 FPS'te falan zar zor böyle düşük ayarlarda oynuyorsanız yüklemenizi pek tavsiye etmem. Öncelikle sürümünüze nasıl bakacaksınız? Şu an dediğim gibi bu sadece 3095'te çalışıyor. Tekrar tekrar söylüyorum. Eski ya da bir sonraki sürümde çalışmayacaktır. Oyununuzun kurulu olduğu klasörü bulacaksınız. Eğer bulamıyorsunuz, bunun hakkında bir video hazırladım. Oyunumun kurulu olduğu yeri nasıl bulabilirim diye kısa bir video. Oradan da bulabilirsin eğer bulamadıysan. Burada GTA 5 Exe var. Bak görüyorsun, uygulama diyor. Sağ klik, özellikler diyorsun ve ayrıntılar kısmından 3095 olarak gözüküyor. Ayrıca oyuna girerken sağ altta bu sirenlerin olduğu kısımda sağ altta da yazacaktır. Ama şu exe'den bakmak daha mantıklı. Geldik kurulum işlemine. Oldukça basit. Şimdi açıklamada vereceğim linkten bu Redux 3095 TF dosyasını indiriyorsun. Hop açtım. İçinde bir dosya daha var. Bunu da açıyorum. Ve burada atılacaklar ve OIV diye iki tane dosyamız var. Bunların ikisini şöyle masa üstüne çekiyorum. Masa üstüne direkt klasör olarak attım. Bize lazım olacak şu iki dosya. Open 4 programını ben de kurmamışım. Beraber kuralım. Hem kuramayan arkadaşlara varsa hızlıca hemen göstereyim. Google'a hemen OpenIV yazıyorsunuz. Open 4 ya da nasıl yazarsanız. Buradaki ilk gelen siteye giriyorum. Download diyerek indiriyorum. İndirdiğimiz exe'yi açtığımızda bir kurulum ekranı geliyor. Hızlıca gösteriyorum. Continue, hop, continue, continue, yes. Her şey yes'in böyle yüklensin. Normalde OpenIV'nin kurulumu ayrı bir video ama ben de kurmadığım için beraber görmüş olalım diye. Tamamdır. OpenIV'yi kurduk. Açıyorum. Buradaki ilk kurulum çok önemli. Açar açmaz hemen GTA 5'in Windows'unu seçtim. Kurulu olduğu yer oyununuzun demin bahsetmiştim. Eğer bulamıyorsanız kurulu olduğu yeri o videodan bulabilirsiniz. Burada yapacağımız işlem, buradan GTA 5'in olduğu klasöre giriyoruz. Bakın şu klasöre giriyorum. Benim oyunum burada kurulu. Exe'ler falan gözükmez burada. Bu klasöre girip klasörü seç diyorum. Tak, zaten 3095 olarak burada da gözüktü. Continue dedim. Evet continue ya, bunlar çok önemli değil. Hemen açılır açılmaz ilk kısımdan Tools, ASI Manager ve buradaki 3 şeyi tak tak Tak, install olarak yükledim. Şunu da yükleseniz olur, çok önemli değil. Close dedim ve kapattım. Hemen Redux'un kurulumuna başlıyorum. Şuradan Tools'tan Package Installer'a tıklıyorum. Masa üstüne çıkarttığım şu Redux TF dosyasını açıyorum. Şu OI uzantılı dosyayı seç diyorum. Ve otomatik kurulum ekranımız açılıyor. 3095 olarak buraya not aldım. Install diyorum. Kesinlikle Mods folder'ı seçiyorum. Eğer Mods folder koyu şekilde seçilmiyorsa demin SE Manager'dan yüklediğimiz şeyleri tekrar bir gözden geçirin. Hepsi yüklü olacak. Seçtim Mods'u. Kesinlikle Mods seçin bu arada. Game folder seçmeyin. Hop, install dedim ve kurulum işlemimiz başladı. Bu biraz uzun sürebilir. Bilgisayarın hızınıza göre yarım saatleri bile bulabilir. Çok hızlıysa 5-10 dakika. Yükleme işlemi devam ederken bu arada şunları da söyleyeyim. Oyununuz kapalı olması gerekiyor ve hard diskinizde, yani oyununuzun kurulu olduğu yerde bir 50-60 GB bir yer olsun. Yükleme işlemi hata vermesin. Modun kendisi 40-45 GB civarında yer kaplıyor ama yine de bir 50-60 olsun. Modun kurulum işlemi gördüğünüz gibi sorunsuz bir şekilde tamamlandı. Close diyerek kapattım. Tek bir adımımız kaldı, en kolayı. Atılacaklar dosyası var çıkarttığımız dosyanın içinde. Atılacaklar 3095. Hop, bunu açtım. Böyle tuttum ve sağ klik kopyala dedim. Diyemedim. Bu Windows 11'e bir türlü alışamadım ben. Direkt eski anam babam usulü Ctrl C ile hepsini kopyalıyorum. Oyunumun kurulu olduğu yere direkt, bak hala yapıştır yok. Ctrl V yapıyorum. Hedefteki dosyaları değiştir diyorum. Ve ben de sizlerle birlikte oyuna girip test ediyorum. İnşallah sorun yaşamayız. Şu an oyunum açılıyor. Redux modunun logosu geldi. Şu an Redux olmuş gibi ama asıl mesele oyunum çalışacak mı? Şimdi sağ altta görüyorsunuz 3095 olarak yazıyor. Soldaki oyun sürümümüz, sağdaki de online sürümümüz. Bize oyun sürümü olan lazım. Ve oyun açıldı. Şöyle bir menü modunu falan da yeni kurdum bu arada. Oyuna bir şey kurmamıştım. Sıfırdan kurdum oyunu. Redux modumuz olmuş. Yani mesela nereden anlayacaksınız? Çok belli de Redux modunun olduğunu anlamamanız pek imkansız. Mesela Weather'a giriyorum abi şuradan. Zamanında şöyle biraz ileri alalım. Şu renkten, bulutlardan falan zaten direkt anlarsınız ki karşımızda iPhone'un resmi var. Oyunda bu şekilde bir şey olmayacağı için olduğundan eminiz yani. Zaten girişte her yerde Redux yazıyordu falan filan işte gençler, gördüğünüz gibi sorunsuz bir şekilde modumuzda 3095 sürümünde bir şekilde de olsa çalıştırdık. Resmi bir şekilde güncelleme gelmemişti ama bir alavere dalavere bir şekilde modu çalıştırmayı başardık. Yine de söylemek istediğiniz, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlara her zaman beklerim gençler. Çok fazla bakamıyorum bu ara yorumlara ama zaman buldukça, gözüm takıldıkça yorumlara cevap vermeye çalışıyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın gençler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.